Ece Saray Marina'dan merhaba. Mayıs ayı geldi, tekne sezonunu açtık. En son yelkenli videolarımda burada Hanse 458 teknemizi bağlamıştık. Ondan sonrasında neler oldu gelin birlikte izleyelim. Şu anda taşınmakla meşgulüz. Sail locker'ı boşalttık ya da boşaltıyoruz. Hanse'den Bali'ye yerleşmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da bunun içerisindeki çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Bir sürü konfigürasyon ekledik. İşte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi kurulumu, klima, su yapıcı gibi bir sürü detaylar var. Ustalar çalışıyor. Onun için tam anlamıyla da yerleşemiyoruz. Tekneyi çok yakınına aldık. 4 tekne yanına. Böylece taşıma işlemi kolay oluyor. Ben Hanse'den alıyorum. Tarık da Bali'de uygun yerlere yerleştiriyor. Şu anda iki tekne de o kadar dağınık ki anlatamam size. Yani oradan oraya, oradan oraya taşıyıp duruyoruz. Ben şimdi sail locker'ı boşalttım. Neredeyse hiçbir şey kalmadı içerisinde. Bunları da oraya götürdüğüm zaman en azından bu kısmı tamamlamış olacağım. Geçen gün de mutfaktaki eşyaları taşıdım. Sonra dolaplara tam yerleşmiştim ki ustalar dedi ki buradan delik deleceğiz bulaşık makinesi için. Tüm yerleştirdiklerimi tekrar boşaltıp başka bir dolaba aldım. Bütün yerleştirme hevesim <laughs> azaldı. Artık tıkıyorum. Bütün işleri bittikten sonra düzenli olarak yerleşeceğiz. Zaten daha temizlik de yapılmadı içerisinde. Mayıs ayında karaya çekip altından işte bu delikleri falan deleceğiz. Seyirlere çıkmadan önce. Ondan sonra da işler bitmiş olacak. Şu anda Ocak ayının 14'ü. Çok fazla yağmur yağmıştı. Dolular falan vardı. Son iki gündür böyle güneşli güzel bir gün. Burada ıslaklar kuruyor. Güzel bir gün, sıcak. Yani denize bile girilebilir şu an. O kadar terledim ki anlatamam. 15-16 derece. Bizde yoğunluklar bu şekilde devam ediyor. Bayağı maceralı. Toplanmaya devam ediyorum. Misafir odalarından bir tanesini tamamen boşalttım. Ve içerisine teknenin minderlerini koydum. Burası hazır. Sonra burada Duru'nun odası var. Burayı da toparlamak üzereyim. Böyle poşetledim her şeyi. Şimdi diğer tarafa götüreceğim. Salon bu halde. Bunların bazıları İstanbul'a gidecek. Bizim odadaki kıyafetler toplanacak. Onlar paketlenecek. Böyle uğraşıyoruz sabahtan beri. Bayağı zor bir işmiş tekne değiştirmek. Bir haftadır bildiğiniz gibi tekneyi toparlamakla uğraşıyorum. Sonunda bütün eşyaları taşıdık. Fazla olanları Marmaris'teki evimize götürdük. Diğer tekneye koyabileceklerimizi koyduk. Satış için anlaştık ve tekneyi temizlettik. İçindeki her şeyi çıkarttık.
Bunlar da Hanse'nin bize teslimatta verdiği standart tekneyle gelen malzemeler. Onun için ortadalar. İlk gün aldığımız gibi pırıl pırıl tertemiz ve çok az kullanılmış bir şekilde yeni sahibine kavuşmayı bekliyor. <laughs> Ice Storm'umuz ismi değişecek tabii ama bizim için hala Ice Storm kendisi. Şu anda vedalaşıyorum. <laughs> Size de böyle bir teknenin içini gezdirmiş oluyorum vedalaşırken. Son turumuz <laughs> kendisinin içerisinde. Böyle kendisiyle vedalaşıyoruz. <laughs> Bizim için zor bir akşam. Böyle. Bye bye Ice Storm. Seninle çok güzel anılarımız oldu. Artık Ice Cube'le devam ediyoruz yolumuza. Umarım sen de güzel maceralar yaşamaya devam edersin yeni sahibinle. Işıkları söndürüyorum. Ve gitme zamanı. Hoşça kal Ice Storm. Videolarda da gördüğünüz gibi hanse 458 teknemizi sattık. Yerine Bali 4.0 bir katamaran aldık. 2017 model. Bunun içerisinde şimdi tadilatlar yapılıyor. Bir kısmı yapıldı, bir kısmı İstanbul'da yapılacak. Şimdi bu maceralara doğru yol alıyoruz. Bizi güzel bir yaz mevsimi bekliyor. Videolarda zaten hepsini detaylı olarak sizlerle de paylaşacağım.